Ay diyor. Kaçtı gene. Kaçtı. Allah! Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz ne oynuyoruz?
Karanlık Fabrika yani Redball dört. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar geçtiğimiz bölümlerde çok zorlanmıştık. Bakalım bu bölümde bizleri neler bekliyor.
Evet.
Hadi oyunumuza geçelim. Evet, kırk dördüncü bölümde kalmıştık. kırk dördüncü bölümden oyuna devam ediyoruz. Oyunda lazerler var. Tehlikeli mi tehlikeli? Arada bir kapanıyor. Arkadaşlar aşağıdaki buton var ya. O butona bastığı zaman aynen bu şekilde geçiyoruz. Neredeyse yanıyorduk. Nereye gideceğiz şimdi?
Aa.
Ayda. Moraller sıfır.
Ama güzel.
Moraller sıfır. Onu karşıya geçiremezdik ki biz. Uf. E burayı nasıl geçeceğiz? O topu atmamız lazımdı. O zaman intihar ederiz. Top da gitti çünkü aşağı. Yusra bunu karşıya geçirmemiz lazım kızım. Hazır mısın?
Of geldi yine.
O ne ya öyle? Biz onu nasıl karşıya geçireceğiz? <laughs> Oho.
Yapacağız bence, yapacağız yapacağız.
O olmadı. Arkadaşlar <laughs> çok fazla bir deneme yaptık ama burası bayağı bir zormuş. En sonunda şu yöntemi bulduk. Böyle karşıya çok basit bir şekilde zıplıyoruz ve geçiyoruz. Bunu da böyle atıyoruz. Patlat kendini. Ha, sıkıntı yok. Lazerimizin üstüne. Tamam, onu kapattı. Oo! Bittik Yusra. Oo! Burası ne böyle? Ayda! Ne yapacağız burada ya? Ya çok zor ya. Woohoo! İndirdik, o da bizi indirdi. Kafamıza indirdi ya. Resmen bizi ezdi, kağıda çevirdi Yusra. O inmiyor bak en sondaki. Bir tane patlattık ona. Nerede kapanacak? Oy gene geldi ha. Ay diyor. <laughs> Oh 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 oh. Gene indik aşağı. Yusra çok dikkatli olmamız lazım. Bu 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 bayağı bir zor bir yer ya. Dur bakalım, bunun canı biraz azalsın. Bak başımıza daha neler gelecek bizim. Gel buraya gel. Hop.
İndiriyor gene. Ha?
Çok
Şurası iyiyse. Ay diyor. Kaçtı gene. Kaçtı. Allah! Neresi? Ne olacağı belli değil ya. Bir orası bir orası. Ya canavar neredesin sen? Ay! Ya gel de kapışalım, kavga edelim seninle ya. Geldi. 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 Bir şey yolluyor. Oh, yolladı. Oo, çok tehlikeli. Geliyor. Hangisi? Bak yolluyor bir tane. Of. Sen gelme ya.
gözü bu, bir gözü böyle.
Üstümüze geliyor. Sıra bizde herhalde. Bir daha mı? Ee?
Çok komik ama bu.
Oo, canımız iyice azaldı. Biz ona vuramayacak mıyız ya? Bir daha yolladı. Hızlandı. Hadi. Artık bizim sana vurmamız lazım. Bir daha zıplıyor. Bakayım şuna vurayım mı? Canımız azalır ama ya. Ha, vurmayayım. Bay. Oo, ha, anladın mı? Bak şimdi. Yüsra bak. Bomba geliyor. Bak. Oo, <laughs> ona da vurdu, bizi de bizi de uçurdu havaya. Anladın mı? Ben olayı anladım. Bak şimdi buna yakın duracağız. Bak. Bak. Bak şimdi bak. Oo! Ha, bombayı onun dibinde patlatacağız. Bak şimdi. Bak şimdi ona değmeyelim. Git patlat. Oo! Bir tane kalbi kaldı, gördün mü? Hadi artık son nefesim bunlar. Son. Hop, patla. Woo! Kazandık. Ne oluyor? Patladı. Ee? Sonrası? Aa! Aa, arkadaşlarımızı serbest bıraktık.
Aa.
Karanlık fabrika. Yüsra bir sürü çıktı oradan top, baksana.
Evet.
Aa, çok mutlular.
Evet.
Ne oluyor? Ee? Ay savaşlarına gelmişiz ya.
Yippee.
Arkadaşlar kırk altıncı bölümdeyiz. Ay savaşlarına geldik. Bakalım burada ne varmış? Bu kareler rahat durmuyor. Kızdı bizim topçuk. Oo, bura nasıl bir yer ya?
Aa. Bi.
Bura biraz uzayda bu. Bak çok zıplıyor havaya. Bak gördün mü? Hop, baya bir baya zıplıyor bu ya.
Evet.
Şunları toplayalım. Hop. Güzel mi bura, beğendin mi?
Evet.
Düşme.
O ay mı? Bu nereye? Oo, ışınlandık ya.
Evet. Şöyle yapsana babacığım, şöyle.
Böyle mi istiyorsun?
Evet.
Işınlandık. Hop, buradan geçelim. Ee, nasıl olacak? Şuradan şöyle aşağıya inelim. Altınlarımızı toplayalım. Aa, orada bak <laughs> çanak anten var. Televizyon mu izliyorsunuz siz orada ya? Gel buraya, gel gel gel. Hop. Ha, şuraya nasıl çıkacağız? Oradan ışınlanacağız herhalde ha? Ne dersin?
Evet.
Hoppa. Orada da elektrik gibi şeyler var. Onlar ne acaba?
Onlar bizi yakıyor.
Yakar mı?
Evet.
O zaman onlardan uzak mı dursak, ne yapsak ya? Yanına bile yanaşmamak lazım. Ay, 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 buraya geldik. Gel aşağıya. Hop, buradan. Buradan düşüyoruz mu? Düştük. Oo, gene bir ışınlanma noktası. Nereye gidiyoruz ki acaba?
Bilmem. Aa.
Top ne güzel çıktı oradan öyle ya.
Evet.
Ay, sen kimsin ya? Ay, bunlar nereden geldi ya? Hop.
Dur.
Bir de sana vuralım. Gel buraya, gel gel. Gel buraya. Buraya gelsene. Üstü, üstüne doğru geliyorum bak. Gel gel. Şunu alalım, çıkalım buradan, <laughs> uğraşmayalım. Arada sıkışacağız çünkü, değil mi?
<laughs> Evet. Acaba
Buranın müziği de hareketliymiş.
çok güzel müziği ama.
Aa, ne geldi?
Aa.
Bu neymiş böyle?
Getirmiş.
Üstünüzden, üstünün üstünden. Yüsra. Bunlar lazer ya. Ay, düşüyordu, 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 düşüyordu.
Evet.
Hoppa. Buraya zıpla.
Orada da lazer var.
Ya burası ne kadar değişik bir yermiş. Ama bir şey söyleyeyim mi? Karanlık fabrikadan daha çok beğendim ben burayı Yüsra.
Evet.
Sen ne dersin, beğendin mi?
Evet.
Hop. Oo, iki tarafta da lazer vardı. Hii.
Aa.
Anam anam anam, nerelere geldik biz? Bak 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 bak.
Aa.
Şimdi burada bunun üstüne atlamamız lazım. Atlayamadık, yapacak bir şey yok. Bu elektriği mi kesiyor?
Aa, elektrik kesiyor.
Kesti. Bence onu bir süreliğine kesiyor ama belki birazdan gene açılır. Ne dersin? Açılır mı? Oo, aşağıya uçtuk yahu. Uzay boşluğunda kayboluyorduk. Erken zıplamamız lazımmış meğersem. Baksana, lambaları var. Şunun üstüne zıplamamız lazım. Hop. Al bizi götür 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 götür. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz buradan?
Oradan oraya gidiyoruz. Aa.
Aşağıda elektriği keseceğiz.
Elektrik kes.
Ay, kestik elektriği. Hoppa.
Uppi.
Buraya da hoppa.
Uy.
Buraya da hoppa. Oh. Nasıl dönüyor?
Aa.
<laughs> Konuşurken yandık. Ay! Nereye yanıyor? Ay! Hayda, uzay boşluğundan aşağı düşüyoruz ha.
Of. Bu çok zor bir yer. Eyvah eyvah. Ana. Oo, ucundan kaçtı gene ya. Ay, topumuz çok korktu. Uf, yandık gene. Biz lazım şurayı. Şimdi böyle. Oo, işte bu. Geçtik.
Aa, yeniden buraya geldik.
Yeniden buraya geldik arkadaşlar.
Gitti. Aa, orada ışınlanma bir tane daha şey var.
Arkadaşlar Ay Savaşları'nda elli birinci bölüme kadar geldik. Her yerde lazerler var. Uzay boşluğunda kaybolabiliriz.
Evet, kaybolabiliriz uzaylı.
Evet. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ciao.